Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox çekeceğiz. Niye evden her videomda ses çıkıyor deseniz. Bugün Piggy'nin ikincisi derken niye böyle oldu? Bir dakika. Heh. Ya da bugün Katana simülatörünü oynayalım. Biraz uzaklaşayım. Çorabım niye gözüktü videoda? Neyse, videomuz kötü olabilir. Ama neyse. Niye? Çünkü video her zaman güzeldir. Katana simülatörünü oynayacağız. Piggy çekmeyeceğim. Burada arkadaşlar benim çok güzel bir tane kılıcım var. Burada amacınız böyle vurarak para kasıyorsunuz. Bakın benimki olduğundan yüz altmış yüz altmış oluyor. Böyle işte ne desem. Şuradan katana alıyoruz. Ben çıkacağım. Bir de şöyle biraz gezelim. Ben giderken. Neyse. E işte böyle köprü var. Bakın yüzüş animasyonu bile koymuş adamlar. Dur bari üst çıkalım. Üste çıkalım. Bitiş şeyini yapacağım. Ama önce biraz yüzelim. Gidecektim. Hu ha ça ça ça.